Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle paylaşmak istediğim personel alım ilanlarını veren kurumlar Devlet Su İşleri, TRT, Aile Bakanlığı'na bağlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Türk Telekom artı 2 belediye tarafından olacaktır. Burada P3, P94 puanları esas alınıyor. Artı bazılarında ise okur yazar olsun yeter diyor. Takip etmenizi ve sonuna kadar dinlemenizi istiyorum. KPSS'den 55, 60 ve 70 üstü alımlarda var. Haydi başlayalım. Yalnız başlamadan önce bir konu var, ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazıyor. Hocam 60 aldım, 59 aldım, 63 aldım. Başvursam olur mu olmaz mı? Bakın ben bunların hepsine söylüyorum. Ne hesap yaparsanız yapın. Sizin üstünüzde asıl hesabı yapanı unutmayın. İlla ki bir açık varsa başvurun, yoksa bekleyin. Eğer bir kapı kapanıyorsa daha iyisi açılacağı içindir. Rabbinize güvenin, hakkınızı yedirmeyin, bekleyin. Geldiğinde de yapıştırın gitsin. Hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. Haydi başlayalım. Öncelikle Kırklareli Bahşılı Belediyesi tarafından mühendis, memur ve hizmetli alım ilanından bahsetmek istiyorum. Başvuru tarihi 10 Şubat 2021'den 12 Şubat 2021'e kadar 2 günlük bir başvuru süresi vermişler. Başvuru şekli yine internet üzerinden www.bahsili.bel.tr adresinden başvuru yapıyorsunuz. Başvuruyu yaptınız, formunuzun çıktısını aldınız ve buna şu belgeleri de ekliyorsunuz. Diploma fotokopiniz, KPSS sonuç belgeniz, iki fotoğraf, sürücü belgesi B sınıfı ehliyet olacak ve yabancı dil kursu belgesi, yani yabancı dil seviyenizi istiyorlar arkadaşlar. Başvuruyu şahsen yapıyorsunuz, unutmayın. İnternetten almış olduğunuz formla birlikte başvuruyu şahsen oraya gidip belediyeye yapıyorsunuz, unutmayın. Hangi pozisyonlarda alıyorlar? Onları da şöyle izah edelim. Bir tane makine mühendisi alıyorlar. Tabii ki aynı lisansın o bölümünü bitirmesi gerekiyor. P3 puanıyla 70 ve üzeri istiyorlar arkadaşlar. Kadın erkek fark etmiyor. Artı bir de bilgisayar işletmesi sertifikası olması isteniyor. İki tane memur alınacak. Memurlardan biri lisans işletme bölüm mezunu olacak. 4 yıllık bir fakülte. P3 55 ve üstünde istiyorlar. Kadın erkek fark etmiyor. Yine bilgisayar işletmenliği sertifikası olması isteniyor. İkinci alacakları memur da herhangi bir lisans mezunu. Yani burada bölüm fark etmiyor arkadaşlar. Yalnız yine bilgisayar işletmenliği sertifikası olsun isteniyor. Burada bu bölümü bitirmiş olmanıza gerek yok. Herhangi bir yerden aldığınız bu sertifika yeterli olacaktır. Burada da yine P3 puanı 55 ve üzeri gerekiyor.
Kadın erkek bu ikisinde de fark etmiyor. Bir tane de hizmetli alacaklar. Bu da herhangi bir lise mezunu. Bu bildiğiniz gibi P94'ten alım yapıyor. Yalnız burada biraz yüksek tutmuşlar. 70 ve üzeri olması gerekiyor KPSS puanınızın. Bu böyle. Siirt Tillo Belediyesi arkadaşlar bir tane memur alacak. Bakın ben bu bir memur için bu yayını yapıyorum. Ya işte bunu niye yapayım, niye bu yayını yapayım, işte isteyen olur istemeyen olur, bunun için vakit geçirilir mi? Hayır, o bir kişiye biz delalet olabileceksek, yani onun yardımcısı olabileceksek, ona yardım edebileceksek ne mutlu bize. Başvuru tarihi 18 Ocak 2021'den 22 Ocak 2021'e kadar yine aynı şekilde yine internet adresi üzerinden tillo.bel.tr adresine gir, formun çıktısını al. Buna nüfus cüzdanı fotokopisi, mezuniyet belgesi, KPSS sonuç belgesi, 2 adet fotoğraf ve B sınıfı sürücü belgesiyle birlikte git belediyeye şahsen başvur arkadaşım. Şu notu da unutma. Başvuru yapacak olan kişi kim olacak? Kim başvurabilir buna? Lisans işletme ya da maliye bölüm mezunu olması gerekiyor. Yine KPSS'den 60 ve üzeri alması gerekiyor. Kadın erkek fark etmiyor arkadaşlar. Devam edelim. Devlet Su İşleri 11 kişi. 11'i de makine mühendisi olacak arkadaşlar. Belli illerde. Başvuru tarihi 11 Ocak 2021'den 20 Ocak 2021'e kadar arkadaşlar. 9 günlük bir süreniz var. Başvuru adresi yine personelalimi.dsi.gov.tr adresinden yapıyorsunuz. Arkadaşlar bekliyorsunuz. Yalnız burada bir özellik var. Normalde yayınladığımız alımlarda sadece bir tercih yapabiliyordunuz. Burada kendi branşında istediğin kadar tercih hakkın var arkadaşım. İstersen şu üçüne başvur, istersen dördüne başvur. Başvurunu yap. KPSS P3 70 ve üstü olması şartıyla tabii ki. Ankara'da, Edirne'de ve Kars'ta ikişer tane, Şırnak, Bayburt, Karabük, Iğdır ve Ardahan'da birer tane alıyorlar makine mühendisi arkadaşlar. Geçelim TRT arkadaşlar. 28 pozisyonda personel alacak ilanı var. Ben bu ilanı sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Sadece tavsiye niteliğindedir. Onu da şimdi anlayacaksınız. Başvuru adresinizi öncelikle söyleyelim. Yine https://kariyer.trt.net.tr adresine girin. Arkadaşlar bu Aralık ayından bu yana başvuru devam ediyor. Yani Aralık'tan da önce Kasım'da başlamış arkadaşlar. Kasım'ın 7'sinde 8'inde başlamış başvurular. Ama her bölüm için başvurunun tarihini farklı yapmışlar. Son iki tanesi denk geldi bana. Devamlılık operatörü mesela 8 Ocak'ta başlamış. Ve bunlar 15-20 gün sürüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Kıdemli Türkiye araştırma uzmanı yine 8 Ocak'ta başlamış. Mesela medya ilişkileri uzmanı 28 Aralık'ta başvuru başlamış. Arkadaşlar bu internet adresine bir girin, bir bakın. Belki Rabbim size nasip eder. Hala bir açık vardır.
Bu tavsiye niteliğinde vermek istedim bunu. İnşallah işinize yarar diye düşünüyorum. Eskişehir arkadaşlar, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, yani Aile Bakanlığı'na bağlı bir kurum 2 kişi temizlik görevlisi alacakmış. Eskişehir'de ikamet etme şartı var. Eskişehir'in il, ilçe, köy, bucak, nahiye neresi olursa olsun ama öyle bir şart koşmuşlar. Yaşınız 18 ve üzeri olacak. Geçici işçi statüsünde olacaksınız. İlanda 6 aylık bir çalışma süresinden bahsetmiş. Arkadaşlar 2 gün 2 gündür, 3 gün 3 gündür. Yani 6 ay belki sizin için önemli değil ama gerçekten ihtiyacı olanlar vardır. Rabbim inşallah onlara nasip etsin. Okur yazar olsun yeter demişler arkadaşlar. Şahsen gidip başvurunuzu orada yapabiliyorsunuz. Şahsen gideceksiniz herhangi bir yere, internet adresi yok. Gelelim Asist TT'ye. Arkadaşlar bu kurum Türk Telekom'la birlikte ortak bir kurum arkadaşlar. Normalde Asist Türk Telekom'un alt bir kurumudur. Bu şöyle bir olay yapıyor. Kendi evinizde herhangi bir yere gitmeden uzaktan çalışabilecek personel arıyor. Başvuru adresini söylüyorum. Yine asist.hrpak.com arkadaşlar. Tek tek hecelemek istedim. Çünkü yazı bazen görünmeyebiliyor. Nerelerde çalışacak arkadaşlar isteniyor? Adıyaman, Ankara, Çorum, Giresun, Kırıkkale ve Ordu'da arkadaşlar çalışacaklar. Örnek olarak burada bir notumuz var. Başvuru öncesi öncelikle bir üye olma şartı istiyorlar. Asist sitesinde üye olacaksınız. Zor bir şey değil, ücretli de değil arkadaşlar. 7 Aralık 2020 tarihinden beri başvuru devam ediyor. Bunu da söyleyelim. En az lise mezunu arkadaşlar, diksiyonu düzgün, ikna kabiliyeti iyi olan, özellikle müşteri temsilcileri arıyor. Belki işinize yarar, sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar Allah gönlünüze göre versin. Asla pes etmeyin. Kesinlikle pes etmenizi istemiyorum. Dediğim gibi bir kapı kapanırsa daha iyisi açılacağı içindir. Rabbinize güvenin. Hayırlı günler olsun.